Barış Bey, bugün çok şıksınız. Nereye gidiyorsunuz?
Teşekkür ederim. Şıkım evet ama gitmiyorum, geldim. Üzerimdeki yağmurdan anlayacağınız üzere karda, kışta, yağmurda sizin için çalışıyoruz diyeceğim. Güleceksiniz, o değil. Ama ticari gayrimenkul için güzel bir gün bugün. Ülkemizin önemli markalarından Remax Ticari'nin kulübü kuruldu. Ben de yeni başkanı Erdinç Aktay'ın daveti üzerine oraya gittim. Kendisi bu arada hatırlatalım, 12 Şubat Çarşamba günü saat 14-16 arasında Keller Williams Forest Ataşehir'de misafirimiz olacak. Biz de davete icabet ettik, gittik gördük. Sektör adına çok umut verici bir gelişme. Ha bu arada bir şey hatırlatayım. 3 yıldır Keller Williams Ticari adlı gönüllü bir organizasyonumuz var. Kulakları çınlasın Hakan Ünlü, Hakan Şengül, Selda Binbaşıoğlu ve Aynur Atalay'ın çekirdeğini attığı, bizlerin de katıldığımız 3 yıldır Ankara'da, Bursa'da, Eskişehir'de çeşitli toplantılarla yaklaşık 20 toplantıyla meslektaşlarımızı, Keller Williams için de ticari çalışan meslektaşlarımızı dahil ettiğimiz harika bir organizasyon bizde de var. Şimdi Remax de bunu bir kulüp olarak ortaya koydu. Sevgili Erdinç arkadaşımı can yürekten kutluyorum, destekliyorum. Dediğim gibi 3 yıl önce biz kurduk. Ankara, İstanbul, İzmir, Bursa, Eskişehir, farklı illerdeki Keller Williams ofislerine de otobüs otobüs toplanıp gidip ziyaret ettik. Oralarda toplantılar yaptık. Gönüllü organizasyonumuz bugün de yaklaşık 140 tane Keller Williams'lıyla devam ediyor. Peki gittiğimiz markada, davet edildiğimiz markada nasıl gelişmiş işlem? Üç değerli arkadaşımız diğer danışmanlar tarafından bu göreve aday gösterilmiş. Kendileri yapılan ortak bir toplantıda, seçimli bir toplantıda kozlarını paylaşmışlar, yani projelerini sunmuşlar. Tüm danışmanlar yine basit, açık, demokratik bir oylamayla başkanlarını seçmişler. Üç değerli arkadaşımız adaydı. Semin Ayral, Bora Güçmen ve Erdinç Aktay. Sonunda markanın değerli temsilcileri Erdinç Aktay'da karar kılıp onun projeleriyle devam etme yönünde bir karar almışlar. Bugün o da hem başkanlığını hem yönetim kurulunu anlattı. Ayrıca da marka ile birlikte gelişecek vizyondan bahsetti bize. Bunları niye anlatıyorum? Çünkü sektörde TÜGEM, TİGADER, TİGA, Keller Williams Ticari, CBC Club, şimdi Remax Ticari Kulüp gibi bir sürü organizasyon var. Bunların tümü sektörde ticari gayrimenkul adına ortak dilin oluşturulması, ortak portföylerin paylaşılması ve nitelikli işler yapılması için hayati derecede önemli. O yüzden bu organizasyonları destekliyorum. Bildiğiniz gibi ben de hem Keller Williams Ticari'de hem TÜGEM Ticari'de hem Remax zamanında ticaride çalışırdım. Şimdilerde TİGA'da, TÜGEM'de, Keller Williams Ticari'de görevlerime devam ediyorum. Ayrıca da Keller Williams Forest Ataşehir'in ticari LDK başkanıyım. Yani aklımız fikrimiz ticaride. Sizleri de 12 Şubat Çarşamba saat 14-16 arasında Keller Williams Forest Ataşehir'e bekliyoruz.